Selamun Aleyküm bacılarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı, bereketli cumalarımız olsun cümleten. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabia'nın işleri başladı. Şöyle göstermeye başlayayım. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Vallahi ben kapılarını örttüm. Her yanları arı var. Emine'nin arıya alerjisi var biliyorsunuz. Arılar o kadar vızır vızır çoğalmış ki bilmiyorum. Aşırı derece çok arı var. Rabi şimdi ne yapıyor? Şöyle yavaş yavaş anlatayım. Şöyle biberlerimiz vardı. Biberleri topladım bahçemden. 4-5 gün oluyor herhalde belki de ya da 3-4 gün oluyor. Emin değilim. Bunları örtünün altına koyduydum. Kızarsın da salça yapayım diye. Bunlar kızardı. Çok çabuk kızarıyor dediğimiz yöntemle. Şunlar içinde salatalıklar. 2 tane kalmış. 2-3 tane. Yeşil biber var. 1-2 tane. 2 tane de. Bunlar salçalık olacak. Şunlar melemenlik olacak. Bu domatesler. Şunlar da melemenlik olacak bacılarım. İçinden acılanını seçtim. Şu da pasaklarımız. Ondan sonra şurada domateslerimiz var. Kırmızı domates, yeşil biber, altında salçalık biber var. Şunda da sarımsak var. Ben erkenden kalktım bugün saat 7'de bu işlerimi hallettim. Sarımsaklarımı soydum. Size tam tarif vereceğim. Acılı sos tarifi o kadar güzel oluyor ki. Yapmak isteyenler yapabilir. 5 kilo kapya biberi koydum içine. Dün 5 kilo kapya biberi aldım. 10 kilo da linda domates, salçalık domates var ya, ondan koydum. Şunlar da ayrıyeten öyle 5-6 tane evde domates vardı. Bunları da attım. 10 tane 15 tane anca vardır. O da 2 kilo olur. Kalanı da hepsi linda domates. Yeşil Arnavut biberi var 2 kilo acı. Bunların hepsini çektirip geleceğim. Biraz sonra telize dolduracağım bunları. Hepsini salça makinesinde çektirip geleceğim. Ondan sonra güzel bir kaynatacağım. Kavanozlara koyacağım sıcak sıcak. 2 sene 3 sene boyunca hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Pişt, kız. Ne? Allah'ım bunlar da beni bir yordu, bir yordu. Hiç durmuyorlar, yanıma geliyorlar. Gidin diyorum gitmiyorlar. Anasıyla ikisi yanımda oynuyorlar. Şu kavanozları da Şayeste nenem verdi biraz önce. Dün yer istediydim Şayeste nene kavanozun varsa ver de ben de kullanayım. Kullanmıyorsan diye. Tamam yavrum benim kimim ne yapacak sana getireyim dedi. Allah razı olsun getirmiş. Kavanozlar pahalı. Şöyle bir tanesini 10 liraya alıyorsun. Bu da böyle kapaklarıyla tertemiz yıkamış. Ben de ona bunun yerine acılı sos vereceğim. Tabii ki boş döndürmek olmaz. O da sever zaten acılı sosu.
O biberler yıkanacak. Saplarını ayıklayacağım kırmızıların. Şunların hepsini ayıkladım. İşte yapabildiğimi bugün yapabilirsem yapacağım. Yarına da Allah büyük, erişte mantı işimiz var daha bizim. İşler güçler başladı. Şöyle buralarda suyun altında görüyorsunuz. Çeşmenin suyuyla suyu doldurdum leğene. Şu biberler öyle topraklı gibi aynı. Kumlu gibi. Kendi biberimiz olduğu için bunları böyle sürte sürte yıkamamız lazım tek tek. Yoksa olmuyor. Şöyle. Nasıl iyi de pörüşmüş ya. Bunun çok güzel toz biberi olur, pul biberi olur. Bunları böyle tertemiz yıkayacağım. Bacılarım, bu biberlerin hepsini arasını açıyorum şöyle. Bunlar salçalık ya. Salça çektireceğim o biberi. Rabiş iyi iyi biberlerin arasını niye açıyorsunuz diye sorarsanız içinde kurt var mı diye bakıyorum. Her ihtimale karşı tek tük kurt çıkabilir. Satın aldığımızdan çıkıyor ama bilmiyorum bizimkinden de çıkar mı çıkmaz mı. O yüzden şüphede kalmak istemiyorum. Hepsinin arasını açıyorum. Şöyle kurtlarını kopartıyorum. Şöyle arasını açıyorum. Bazıları şöyle sadece kulpunu koparıp yıkayıp götürüyor çektirmeye de benim madam almıyor. Hani Rabi çok mu temizsin alakası yok ama insanın madası almıyor şöyle yerkene. Madamız alsa zaten satın alma salça yerik. Satın alır onu yerik. O yüzden şimdilik elimizden geliyor. Şöyle arasını hepsini açıyorum. Hepsini dildim. Kurt murt var mı, böcük var mı bakıyorum. Tohumunu ayıklamıyorum. Makine kendisi tohumunu ayıklıyor. Çektireceğimiz şimdi makine yine göstereceğim size. Tohumunu alıyor şöyle makine. O yüzden tohumunu almadan ayıklıyorum. Şöyle iyi iyi bakayım da. Teliz yoğurdu gittim komşumdan bir de teliz istedim geldim Gürsel abladan. Salça telizi. Bunları doldurayım. Maşallah nasıl iyi. Bu demre biberi, demre. Adı demre biberi bu biberin. Çok olsa da biraz da toz biber, pul biber yapsak. Çok değil. Salçam az olduğu için bu sene salçalık pahalı. 2 torba aldım. Torbalar da küçük zaten. Salçam kurudu. Dolduracağım onu da. Mecburen salça az olduğu için ek yapacağım yanına. Toz biber, pul biber de çok istiyordum yapmayı da nasip. Bakalım. Şöyle hızlı hızlı da ayıklıyorum. Güneş vuruyor bir yandan. Saat 9.30. Çayımızı da demledik. Behlül sağ olsun çayımızı demledi. Kahvaltımızı yapar da mı giderik, yapmadan mı giderim çektirmeye bilmiyorum. Karar vermedim daha. Bunu çektirip geleceğim. Yine dama sereceğim. Şu ileyenlerin içine koyacağım. Şunu da kaynatacağım.
Pişireceğim güzel bir. Bunu bir daha yıkayacağım böyle. Suyuna bakın hele nasıl bir şekil oldu. Gümüş gibi oldu hemen. Bir daha yıkarım şurada. Bacılarım ben bunu yıkadım yudum. Geri ayıklıyorum, geri vazgeçtim. Niye abi niye vazgeçtin diye sorarsanız ayıklamadan götüreceğim ben bunu. Makine dedim şimdi kabuğunu soyar tohumunu da çıkarırsa dedim. Kabuğu da özü de kabuğunda ya. Kırmızılığı zaten kabuğundan geliyor bunun. Salçam bomboz olmasın dedim. Erinmeden şuraya oturayım. Zaten arasını hepsini dildim. Tohumunu da ayıklayayım da kabuğunu soydurmayayım. Şimdi kabuğunu soydurdum mu bir sürü şey çıkacak. Pasak çıkacak. Zehir gibi de acıymış. Ellerim zehir oldu gayrı Emine'ye dedim.
Ellerimiz.
Evet ellerimiz.
Ellerimiz.
Emine'yle Behlül'e dedim gidin bir eldiven alın gelin. Bunlar da eczanelere sormuşlar. Çık pahalıymış BİM'den alıp gelmişler. Ama aldılar da ellerim acı. Ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle ayıkladığım biber var şuraya da bakın bir.
Babam limon sürdü ellerine.
He, baban limonu sürer. Anam ne sürecek?
Limon tuzu. <laughs>
Bunda arasını açmamışsın bir tane.
Tamam hatunum, ben acıktım bu arada.
Tamam biz kahvaltımızı yapalım o zaman.
Bu arada herkese hayırlı cumalar.
Baba arı sürdü.
Cumamız mübarek olsun cümleten. Ben başlatırken söyledim zaten de. Kimi de cuma zaten hayırlı hayırlı cumalar demeye de gerek yok diyen.
Tabii hayırlı.
Hayırlı ama insan seviyor yani öyle şeyler söylemeyi. Günaydın, iyi akşamlar diyeceğine gününe göre şey söyle. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı cumalarınız olsun denir.
Neyse abi biz görüşürüz inşallah yine.
Tamam.
Hadi
Gideyim ben çayımı içeyim, kahvaltımı yapayım sonra.
bir kahvaltı yapalım. Arılar bizi sokmadan önce.
Çektirirken görüşelim bir de. Bir an önce çektirelim de.
Tamam hadi.
Hadi.
Görüştük. Bay bay.
Evet bacılarım, ayıklama işlemim bitti. Sabahtan beri ayıklıyordum. Öğlen ezanı okundu. Bir kahvaltı yaptık evde. Geri geldim. Hepsini tek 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 ayıkladım. Acıymış biraz. Ellerim acıştı. Eldiven giydim, gördünüz siz de zaten. Şöyle bunu hinci çektirmeye gidiyorum. Telizini de getirdim şöyle. Telize koyup çektirip geleceğim. Ondan sonra bunu dama sereceğim dediğim gibi. Diğerini de kaynatacağım. Bir kazan yok şöyle iyi bir kuplu bir kazan. Onu da komşumuzdan isteyeceğim. Ondan hep hacat iyi olur alınsa da yetişemeyen anam hangi birine yetişeceğin. Alamıyor. Birini alıyor, birini alamıyor. Onu da Fatma yengemden isteyeyim geleyim.
Önce hayırlısına bir gidelim, bir çektirelim. Ellerim çok acışıyor. Acıymış dediğim gibi. Hazırladım. Şu küçük olan salçalık. Şu da sos olacak. Bir teliz oldu. Arıların da dolandığını görüyorsun değil mi bacılarım? Nasıl yoruldum vallahi anam, saat 7'den beri ayaktayım ben. Şunlar da melemenlik olacak. Yıkadım yudum, buralar süpürülecek. Habire ileyenlerin içinde yıkıyorum döküyorum, yıkıyorum döküyorum, o yüzden her yer su oldu. Vallahi bilmiyorum ki nasıl yaparız, nasıl yaparız, nasıl giderik. Bilmiyorum artık, ben varayım bunları el arabasına koyayım, çektireyim geleyim önce. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Sosumu çektirdim geldim. Şu sos, şu da salçalı biberim. Şöyle telizleri de aldım geldim. Ocağımı yaktım hemen. Kazanı koyacağım şimdi üstüne. Tütmesin bir yansın diye koymadım. Şimdi koyup hemen başlayacağım. Besmelemi çekeyim. Allah'ım ağzına yemeği. Evet bacılarım, kaynatmaya başladım ben bunu. Böyle azaldı bile, şura kadardı. Böyle şıkır şıkır güzelce nazım kaynıyor. Rengi o kadar kırmızı, o kadar kırmızı ki. Çok güzel oldu. Aşırı derece güzel. Maşallah maşallah. Rabbim ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Daha yaktım iyice şurayı da, görüyor musunuz? Oraya hiç ellemiyorum yakan yanan yere. Böyle karıştırıyorum. İçine sadece tuz attım. İçinde salçalık biber. Yani kapya biber. Arnavut biberi var. Bir de kırmızı domatesimiz var. Köy domatesi, bahçe domatesi. Biraz da linda domatesi, yani o da salçalık domates var içinde. Güzelce nazım ayıkladım hepsini. Yıkadım. Sarımsağla beraber çektirdim geldim. Ondan sonra çektirince eve koyduk. Behlül dedi anam gelmiş dedi. Bir anam dedi bir ziyarete gidelim dedi. Hemen koşarak bir onu ziyarete gittik. Burada kızı var. Solmaz halam var. Onun evine gittik. Bir geçmiş olsun tekrardan. Aksaray'da kızı vardı. Onun evindeydi. Ondan sonra oradan da geri geldim. Akşam oldu. Hava karardı. Hemen bunu ocağa koydum. Bunu kaynatıyorum. Hacım bakıyor öyle kiminle konuşuyor bu diye.
Allah Allah.
<laughs> Ne öreyim emmi? Video çekiyorum. Nasıl bakıyor ya?
O yaktığınız ne ya?
Emmi eski bizim bir masa vardı. Ortada kırıldıydı onun kenarlarından.
Ya bizde iki üç tane böyle şey var da yanmıyor. Niye yanmıyor bilmiyorum ya. Bateriler mi bitmiş?
Ha şu lamba mı?
Ee.
Bu lambayı nereden getirdiyse getirdi. Herhalde satın almış bu lambayı. Buraya bir lamba taktı da şöyle.
Neyse arabayı çekmeyin burada. Ateş yakıyorsun yanan.
Hey aman diyeyim, araban gazlı.
Namaz kılmaya gidiyor. Akşam ezanı okundu. Ben de kavanozlarımı yıkadım, hazırladım. Kapaklarını kaynattım iyice nazım. Her şeyimiz hazır. Şu pişerse Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah ağız tadına yemeği nasip etsin. İnşallah koyacağım. Evet bacılarım, burada da kavanozlarım var. Şöyle kavanozların üstünde kapattım, tozlanmasın, toz değmesin diye. Hepsini tertemiz yıkadım. Ne? Çörek vereyim mi sana? İşte vereceğim, vereceğim. Kapaklarını kaynattım, getirdik. Songül bacım çörek gitmiş. Biraz çörek koymuş bize. Kedi de kokuyu aldı ya. Gel annem ikimiz yiyelim gel. Şu da yeşil fasulyem. Solma salam topladı, verdi bunu bana. Yani beraber topladık. Gel al. Al bismillahirrahmanirrahim. Al gel. Pis, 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 pis. Gel buraya koydum gel. Gel onu iyi bir daha vereyim. Komşularım vardı. Ben sos yapana kadar onlar da hemen temizledi, doğradı bunu. Sabah haşlayacağım Allah nasip ederse. Gel kızım. Sosa bir daha bakayım ne durumdaymış. Al ya annem. Al. He, taze çörek ye. Ye annem ye, niye bağırıyorsun annem? Ne yapayım o zaman yemiyorsan? Ben bir şey yapamam, oraya koydum, ye hadi. Hem acıktım hem de bir çay demledim. Bismillahi, bayağı da koyulmuş. Acısına, tatlısına, tuzuna, biberine bakacağım şimdi. Kavanozlarım hazır. Hemen indireceğim. Hemen dolduracağım. Bayağı hızlı yandığı için. Kenarları da yanmış. Azar azar da patlıyor. Böyle patladığı zaman olmuş demek ki. Zaten ocakta milangazı zor yapılması oluyor bunu. Her yana patlıyor. Her yanınız batıyor yani anlayacağınız. Rabiş yakmışsınız derseniz o yaktığım illeri de hiç karıştırmadım içine. Kendi yananlar onlar. Rengi güzel oldu. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Tuzunu attım şimdi. Hı. Biraz daha kaynasın, kavanozlara koyayım ben bunu. Evet bacılarım, bitirdim, az kaldı. 2-3 dakikaya kadar indireceğim ben bunu. Sıçrıyor artık. Patlamaya başladı mı bil ki oldu. Koyuldu iyice ağzım. Şöyle o yanan yerlere de bakıyorsunuz, kesin görüyorsunuz. Rabi hep yaktın değil. Hızlı yandığı için mecburen orası yandı. Ama dediğim gibi hiç o yanığı hiç değdirmedim, sıyırmadım. Orası öyle kaldı.
Şöyle bir de beni göster hele, halimi görsünler üstten. Gözlerim ne hale geldi bakın hele. Tüte tüte bir hal oldum. Acele yemesi böyle zormuş. O zaman biz videoyu bitirelim. Konuşamıyorum. Allah'a emanet olun. Saat burada 8 oldu. Siz bu videoyu 9'da anca izlersiniz. Bugün cuma. Siz izlerken ben çay içeceğim Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.